Fettah kullandı. Erhan top dışarıda. Pozisyonu ve top ağlara gitmeden son anda Vefa çıkardı. Şimdi David, arkasında Vefa var. David pasını verdi. Celal bir çalım. Bir şut, top dışarıda. Güzel bir hareket. Şimdi Kusins, özür dilerim. Deniz Fortsanat'a David pasını verdi Celal'e. Celal bir şut. Bu sefer top ağlara mı gitti, direkten döndü. Dönen top. Uğur bitmedi atak. Şimdi Fettah uzaklaştırdı. Hareketler ama sonunu getiremedi. Dönen top Fettah'ta. Fettah faulü verdi hakem. Kullanacak serbest vuruşu. <coughs> İçeride Fettah, Baturay Tekin var. Fettah'a doğru.
Daran, Fettah. Bir vuruş. Son anda kaleci.
Bak şu an
Evet, pas hatası şimdi. Kusin Sata. Son anda Erhan Daran uzaklaştırdı. Tehlikeli bir ataktı. Şimdi kontra atak yiyecekler mi? Gol pozisyonu. Top ağlara gitti. Top ağlara gitti. Gol oldu. 1-0 önde Serhat faaliyetleri. Attı 1-0 önde. Ters bir kafa gol. David attı.
Vara git vara. Çektin mi sen pozisyonu?
kimler o çektim?
Batshuayi Tekin sol ayak top dışarıda. Batshuayi. Fettah vurdu, barajdan döndü.
Aynen öyle.
Kaleyi dışarı çıktı. Oo.
Düğümü bek.
Serbest vuruşu Efe kullanacak. Vuruş. Umut kurtardı. Top ağlara gidecek mi?
Geliyor. Ne itiraz etsin birbirlerini mi diyorsunlar? Maçtır abi. Maçtır abi. Ay kim çıktı senin üstüne?
Şimdi konuşalım. Kap. ACL Cup. Deniz Fortsan ve Serhat faaliyetleri. İkinci yarısı başladı. Atak, gol pozisyonu nereye? Bir kafa top dışarıda Adem. Kaleci iki hamle.
Lan Halil abi Allah iyi.
Köşe atışı dedi. Out dedi.
Kaleci dinçsiz top budur.
Uzaklaştırdı Tekin. Fettah'tan Ferhat'a kaleci kurtardı. Altaca bıraktı hakem, bir vuruş top dışarıda. Şimdi şut top dışarıda. Bir vuruş kaleci Umut.
Kaleci ne dedi? Oğlum kaleciysen 10 numara diyorum ya sana.
David.
Emin ol ilk maçta gerçekten bu Umut yoktu, Ferhat yoktu, Fettah yoktu. Onlar olsaydı yenemezlerdi.
Şut David'e.
Zor.
David nereye? Adem'e. Son anda Daran. Şimdi Erhan.
Şey gole. Bak abi. Onun adını var ya şey yapacak.
Daran. Top ağlara gitti. Orada bir anda hata. Defans hatası. Serbest vuruşu vurdu. Barajdan döndü.
Kavga çıkıyordu maçta <laughs> resmen.
Kullanacak. Şimdi kontratak olabilir. Vefa vurdu. Vefa'nın önüne geldi. Şut. Batshuayi Tekin. Golünü yine attı. Batshuayi attı.
Urfa.
Batshuayi işte Vefa ile gol sevinci.
Şut pozisyonu. Ara pası nereye? David'e doğru. Geriye döndü.
Golü mü attırırsın? Yani şey, sen bugün çok yorgun.
Top dışı, direkten dışarı. Batshuayi Tekin vurdu.
Enes'te de hep böyle.
Bir kafa. Top ağlara gitti, gol. David. Taç kullanacak Deniz Fortsan.
Gol olmadı değil mi gene?
Mehmet.
Vur vur diye.
Top dışarıda. Fettah'ın önünde. Fettah çapraz da son anda savunma. Köşe atışı.
Efa senden de görelim bir gol. Senden de görelim. Çek. Bak. Umut kızar sana bak ha. He?
Köşe atışını kullanacak Erkan.
Yersin bak ha.
Orta.
Sağ dışından kişilerle konuşma.
David. Şut pozisyonu. Vuruş. Top direkten döndü.
Bu çocuğun topları hep direkten dönüyor.
Son anda Celal müdahale. Köşe atışı.
Yarışa sert yemeyebiliriz.
Köşe atışı. Bir dönen top dışarı. Karşılaşma sona erdi. Serhat kazandı. Bir galibiyet daha.
Sonunda şu gencecik gençleri de yendik. Evet, bizde tecrübe her ne kadar genç ve dinamikseler, demek ki tecrübe daha önemli.
Şimdi
Gençleri yendik. Onları da takım arkadaşlarımla kutluyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Peki bu golcülüğün neye borçlusun?
Çok eskiden gelen bir cevher var bende.
Vefa.
Çok iyi goller atıyorum. Arkadaşların sayesinde tabii takımca. Bu iş tek olmuyor, takımca atıyor.
Hakeme niye bak atar ha seni.
Şimdi kırmızı
Vefaları
Yine sana şey yapıyor ama. Sana yine sevdiği için yine seni.
Vallahi şimdi çıkarıyordum. Evet.
Şimdi başka şey olsa tabii. Sen biraz şey yapıyorsun ama haklı.
vefayı da kutluyorum.
Ama ben takım kaptanım normal.
Kaptansın da artık. Hemen bir iki cümle.
Arkadaşlarımı kutluyorum.
He.
Çok güzel maçtı. Farklı yendik. Mutluyuz.
Evet.
Arkadaşlar tebrik ediyorum.
Cuma günü görüşürüz.
Bu sefer
Görüşürüz.
7-3 yenildikten sonra tamam rövanşını istediler.
bu arada ama canım kalecimiz yoktu. Ben bu arada Tekin'i kutluyorum.
Bizim de kalecimiz yoktu şu anda, tamam mı?
Abi
Hadi.
Doğrudur arkadaşlar da kutluyoruz.
olabilir. Öpüyoruz sizi.
Ne hadi.
Çok.